öğle sıcağında kimse dışarı çıkmıyor Adana'da. Ve ben bir keresine çıktım. Durağa kadar yürümem lazım. Terliyorum, terlemem bitti arkadaşlar. Ben sıcaktan ağlıyorum. Ve <laughs> bunu şikayet edebileceğim hiçbir yer yok. Nereye arayıp da yani hava da çok sıcak oldu diyebilirim. Hani böyle... Göz yaşları içinde durağa girdim böyle. bir durakta diğer insanlar da ağlıyorlar yani. <laughs> tane abi bağırdı tamam Sen artık o kadar sıcak. Ya bunun bir ayarı yok mu ya? Kurban olayım bunu biraz kıs ya. Bir tık kıs ya. Biz de Müslümanız, biz de sanayla alıyoruz. Biz sana ne ettik ya? Çoluk var, çocuk var. Kurban olayım biraz kıs ya. Biz adamı alkışladık bu arada. Hani Allah'a karşı alkış... ...günah mı oluyor bilmiyorum. Ama hak verdik evet lan. <laughs>